İnci tanelerinin dizili olduğu iplikte yeni bir dağılma söz konusu. Nehir ile Arcan. Göcek'te şaşalı bir düğünle evlenen ikili boşanacak. Zaten tanıştıkları yer, hali hazırdaki bağımlılıkları onların aşkını pek de sağlıklı kılmıyordu. Gümüşkaya ailesinin tutumu da üzerine eklenince uzun bir süre dayanamayacakları belliydi. En nihayetinde kalabalık mahkemenin huzurunda anlaşmalı bir boşanma davası görülecek. Arcan ana ocağına dönerken Nehir de artık yavaş yavaş babasına doğru yönelecek. Tabii ne baba ne de kızı için kolay bir süreç olmayacak. Aralarındaki yaranın izi zamanla kabuk bağlamayacak kadar acı verici. Ayrıca gerçekler, yani Hande'nin asıl katili ortaya çıkınca da Yücedağ ailesinin durumu şimdikinden daha iyi olmayacak. Azem'in yayın evi sahibine söylediği gerçekler ortaya çıktığında işler daha da karmaşık hale gelebilir sözü bu durumu özetliyor. Öyle ki genel izleyicinin en çok üzerinde durduğu Nehir Yücedağ'ın annesini öldürmesi ihtimaline yönelik son iki bölümdür üstü kapalı mesajlar veriliyor.
Annesini, ailesini katleden çocuklardan bahsediyorlar.
Bence kesin çocuklarından biri yapmıştır.
Dizinin o gizemli sorunun cevabı için Nehir'e doğru sinyallerde bulunması, geçen videomda da dediğim gibi, bence büyük bir zıtlık içeriyor. Yani senarist Yılmaz Erdoğan sağ gösterip sol vurmaya hazırlanıyor da diyebiliriz. Biraz da işin aksiyon kısmına gelelim. Reyyaz'ın ele geçirmek için sahibini sıkıştırdığı fabrikaya Kuyucaklıların da dahil olması ortalığı karıştıracak. Geçen bölümde Kürşat komiserin olumlu teklifini reddederek büyümek istediğini açıkça belli eden Cihan, önümüzdeki bölümde ekibiyle birlikte o fabrikaya baskın düzenleyecek. Niyetini daha belirgin kılan hamlesi sayesinde fabrikanın sahibi kendisini koruma şartıyla işletmenin yarısını Kuyucaklılara vereceği anlaşmayı yapacak. Reyyaz bunu duyunca yerinde durmayacak. Kadın konusunda tıpkı kendisi gibi başarısız olan Zahir'le sadece ortak duyguları olmadığı gibi ortak çıkarları da var olduğu için adeta tencere kapak olan ikili, arka planda gücü sağlayan Reyyaz, sağdaki icraatı sağlayan da Zahir sistemiyle Kuyucaklıların karşısına dikilecek. Zahir'in sinsi hamlesini Dilber'den duyunca Azem ve sonra da işine bizzat engel olununca Cihan bir anda afallayacak. Lakin Azem'e asıl darbenin Talip Salacak tarafından geleceğini düşünüyorum. Artık bir kan davamız var diyerek hiç çekinmeden tehlikeli yollara başvuracağını belli eden Talip, Azem'den intikam alacak. Kendisinden kan aktığı için ona da aynı şekilde bedel ödetmeyi planlayacak. Bu yüzden önümüzdeki bölümde Azem'i şiddet dolu anlar bekleyecektir diye tahmin ediyorum. İnci Taneleri analizimin sonuna geldik. Sizlerin görüşlerini de yorumlara muhakkak beklerim. İyilikle ve sağlıcakla kalın.